Size kişisel bir tecrübemi söyleyeceğim, bunu erkeklere söyleyeceğim İnşallah. Evlilik görüşmesine giderken kılık kıyafetinize dikkat edin. Erkekler için söylüyorum. Niye kılık kıyafetinize dikkat edin diyorum? Sonra bir ömür boyunca karşınıza gelir o gün. Evlilik görüşmesine giderken iş yerinden çıkıp evlilik görüşmesine gitmeyin. Bir eve gidin, bir kadın sizi giydirsin. Kılık kıyafetinize, şeklinize bir baksın, sizi göndersin. Ben öğrenciydim evlilik görüşmesine gittiğim zaman. Tabii öğrencilik hali biliyorsunuz. Öğrencilikte bir şeyi uydurmazsın. Ne temizse, ne ütülüyse onu giyersin. Yani çok da önemli değildir birbirine uygun olması. Ben de öyle geldim, işte gittim evlilik görüşmesi yaptım. Aradan 10 sene geçmiş, 11 sene, 12 sene geçmiş. Hala mesela bir şey olduğunda ben şunu giymeyeceğim, şunu giymek istiyorum dersem eğer, eşim bana diyor ki sen diyor evlilik görüşmesine geldiğinde ayağında krem bir pantolon, bir de siyah bir çorap vardı. <laughs> Sen mi elbise beğenmiyorsun yani? Ne koyduysam oraya giy, sesini çıkarma çık dışarıya diyor. Yani bu da benim şahsi tecrübemdir. Evlilik görüşmesine giderken kıyafetlerinize dikkat edin. Sonra bir ömür karşınıza geliyor.